Biz öğretmeniz. Biz sabrettik ama artık susmuyoruz. Saygıdeğer halkımız, değerli basın mensupları, bugün burada bir umutla değil, bir yıkımın ardından toplandık. Çünkü 2024 yılında yapılan öğretmen atamaları kelimenin tam anlamıyla bir kıyım olmuştur. Yıllarını KPSS hazırlığıyla geçiren, gece gündüz emek veren binlerce öğretmen adayı bu yıl adaletsiz bir branş dağılımıyla hayallerinin, emeklerinin ve insan onurunun yok sayıldığını gördü. 15 bin kişilik atama sayısı Türkiye gibi dev bir eğitim sistemine sahip bir ülkede milyonlarca öğrencinin ve yüz binlerce öğretmen adayının geleceğini karşılamaktan çok uzak.
Öğretmenler burada, kadro nerede?
Öğretmenler burada, kadro nerede? Öğretmenler burada, kadro nerede?
Siz bu ülkenin çocuklarına öğretmen istemiyor musunuz? Boş geçen dersler, öğretmensiz sınıflar ne olacak? Bir yanda binlerce öğretmen açığı, öte yanda mesleğine adım atamayan yüz binlerce idealist genç. Bu nasıl bir çelişkidir? Bu nasıl bir vurdum duymazlıktır? Branş adaleti istiyoruz.
Branşımız fark etmez, emeğimiz ortak.
Branşımız fark etmez, emeğimiz ortak. Branşımız fark etmez, emeğimiz ortak.
15 bin kişilik kontenjan içinde branş dağılımı adil yapılmamıştır. Bazı bölümlere binlerce kontenjan ayrılırken bazı branşlar yok sayılmıştır. Özellikle tarihe 27, coğrafyaya 32, felsefeye 41, sosyal bilgilere 387, Türk Dili ve Edebiyatı'na 29, İlköğretim matematiğe 162, lise matematiğe 117, fiziğe 61, kimyaya 49, biyolojiye 27, beden eğitimine 190, fen bilimleri 267, psikolojik danışmanlık ve rehberliğe 377, müziğe 180 ve görsel sanatlara 175 öğretmen kontenjanı ayrılması öğrenciye, öğretmene, öğrenciye emek veren velilere ve Türk Milli Eğitim Sistemi'ne vurulan bir darbedir. Bazı ana branşlarda 3 şehre bir öğretmen atanmış olması demektir. Bu alanlara yapılan toplamda 2200 atama sayısı öğretmen ihtiyacıyla, mezun sayısıyla ve adaletle örtüşmemektedir.
Her branş değerli, hepsi eşit hak ister.
Her branş değerli, hepsi eşit hak ister. Her branş değerli, hepsi eşit hak ister.
Biz bilimden, emekten, eğitim hakkından yanayız. Ama yapılan bu dağılım ne bilimsel, ne vicdani, ne de insani. Her branş değerli, hepsi eşit hak ister. Yalnız değiliz, vazgeçmeyeceğiz. Bizler bu ülkenin genç öğretmenleriyiz. Bizi rakamlarla, oranlarla susturamazsınız. Hayatımızı bir sınav sistemine hapsettiniz. Yetmedi, yıllarca beklettiniz. Yetmedi, bir de adaletsiz kontenjanlarla umutlarımızı kırdınız. Artık sadece talep etmiyoruz, hesap da soruyoruz. Bu ülkenin geleceğini eğitecek biz öğretmenlerin sesini kısmak mümkün değil.
Branşta adalet, eğitimde kalite.
Branşta adalet, eğitimde kalite. Branşta adalet, eğitimde kalite.
Sınıfımız yoksa sokaklar bizim kürsümüzdür. Tahtamız yoksa megafon bizim sesimizdir. Bu sadece bir basın açıklaması değil, bir varoluş mücadelesidir. Öğretmenler atama bekliyor. Yalnızca bir meslek değil, bir yaşam hakkı, bir onur mücadelesi bu. Bize 15 bini çok görenlere sesleniyoruz. Öğretmen açığını kabul ediyorsanız, gençlerin göçünü, tükenmişliğini, yoksulluğunu görüyorsanız, bu ülkenin aydınlık geleceğini istiyorsanız, o zaman öğretmenine sahip çık. Emeğe, bilime, adalete sahip çık. Sesimizi duyulana kadar susmayacağız.
Öğretmenler alanda, vekiller nerede?
Öğretmenler alanda, vekiller nerede? Öğretmenler alanda, vekiller nerede?
Atanamayan öğretmen yoktur. Atamayan bir sistem vardır. Bu sistemi değiştirmek için buradayız. Bugün sustuğumuz her kelime yarının karanlığına dönüşecektir. Ama biz o karanlığı yırtıp geçecek aydınlık nesiller yetiştirmeye ant içmiş öğretmenleriz. Taleplerimiz nettir. En az 87 bin ücretli öğretmen sayısı kadar atama yapılmalıdır. Ücretli öğretmenlik kaldırılmalıdır. Bu sistem öğretmenlik mesleğini ve eğitim sürecinin tamamını aşağılayan bir sistemdir. Branş kontenjanları adaletli, şeffaf ve ihtiyaca uygun dağıtılmalıdır. Branşta adalet, eğitimde kalite. Atamalarda mülakat değil, liyakat esas alınmalıdır. Öğretmenlerin insanca yaşaması için atama süreci keyfi değil, planlı olmalıdır.
Ücretli kaldır, öğretmeni ata.
Ücretliyi kaldır, öğretmeni ata. Ücretliyi kaldır, öğretmeni ata.
Sesimizi duymayanlara ses olalım. Sınıflar boş, umutlar kırık, eğitim beklemez. Öğretmenler atanmak istiyor.
Direne, direne atanacağız.
Direne, direne atanacağız. Direne, direne atanacağız.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi söz hakkını İstanbul Şubeleri adına Eğitim Sen'den Hüseyin Özev'e veriyoruz.
Çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar. Eğitim Sen şubeleri adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yani gerçekten ne söylesek az kalıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu 2005 yılı için yapmış olduğu atama kontenjanları on binlerce emekçinin, eğitim emekçisinin, öğretmeninin hayallerini kırmıştır, hayallerini suya düşürmüştür. Bugün okullarımızda on binlerce öğretmen açığı var. Resmi rakamlar 65 bin ama gerçekte 90 bin, 100 bin öğretmen açığı var. Peki bunu nereden biliyoruz? Okullarımızda çalıştırılan ücretli öğretmenlerden biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı atamasını yapmadan ücretli öğretmen çalıştırıyor. Adeta köle gibi çalıştırılıyor. Bugün asgari ücretin altında çalıştırmak yasak olmasına rağmen bu arkadaşlarımız çalıştığı saat kadar ücret alıyor. Yani 12 bin, 15 bin, 16 bin TL gibi paraya çalıştırılıyor. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı çıkarmış olduğu öğretmenlik meslek yasasıyla 4-5 kademede öğretmen çalıştırılıyor. Ücretli öğretmen çalıştırılıyor, statüsü olmayan öğretmen çalıştırıyor, uzman öğretmen ve baş öğretmen statüsünde öğretmen çalıştırılıyor ve bunların arasında da önemli ücret farklılıkları var. KPSS ile atanmaması gerekir bir öğretmen arkadaşımız. Eğitim fakültesini bitirdiği anda direkt ataması yapılması gerekirken Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin hayalleriyle oynuyor. Yıllarca KPSS'ye çalışan arkadaşlarımız KPSS'yi kazanıyor. Bu sefer de mülakatlarla karşı karşıya geliyor. Bugün bir yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde oturan KPSS mağduru arkadaşlarımız var ataması yapılmayan. Çünkü iller KPSS'yi kazanan arkadaşlarımızı bir de mülakatta tabi tutarak bu arkadaşlarımızın yakını olmayan, torpili bulunmayan arkadaşlarımızı sistemin dışına atıyor. Bugün de aynı şekilde bu kontenjanlarla on binlerce öğretmen arkadaşımızı mağdur etmiştir. Bu arkadaşlarımızı derhal ataması gerekir. Kontenjanları artırması gerekir. 90 bin öğretmeni direkt ataması gerekir. KPSS'ye tabi tutmadan ataması gerekir. Dolayısıyla biz bu arkadaşlarımızın yanındayız. Desteklerimizi sunuyoruz. Bu arkadaşlarımız mücadele ettiği sürece atamalar yapılana kadar da yanlarında yer alacağımızı belirtiyoruz. Bu arkadaşlarımıza da destek oluyoruz her türlü arkadaşlar.
Şimdi İstanbul Şubeleri adına Hürriyetçi Eğitim Sen'den Uğur Başer Bey'e söz hakkını veriyorum.
Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarımız, atama bekleyen yüz binlerce öğretmenin mağduriyetini dile getirmek için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Hürriyetçi Eğitim Sen adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere geçen hafta kabine toplandı ve kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı öğretmen ataması yapacağını açıkladı ve 2024 KPSS ile 15 bin öğretmen ataması yapılacağını söyledi. Biz Hürriyetçi Eğitim Sen olarak öncelikle bu 15 bin öğretmen atama sayısını yeterli bulmuyoruz. Neden yeterli bulmuyoruz? Okullara gittiğimiz zaman binlerce ücretli olarak çalışan öğretmenlerle karşılaşıyoruz. Şu an bizim tespitlerimize göre 90 bin civarı ücretli öğretmen çalışmaktadır. Biz 15 bin atamayı şundan dolayı da kabul etmiyoruz. Bakın, meclise bütçe görüşmelerini takip ettiyseniz en fazla bütçe Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrıldı. En fazla bütçe Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılıyorsa ve yüz binlerce atama bekleyen öğretmen varsa, 100 bine yakın atama bekleyen öğretmen varsa ve ücretli çalışan varsa neden atama yapılmıyor? Yusuf Tekin'e sormak gerekir. 15 bin sayıyı belirlerken neye göre belirlediniz? 15 bin sayının kontenjan dağılımını yaparken neye göre belirlediniz? Bakın, 14 branşın toplam atanacak sayıyı topladığımız zaman bir branş dahi yapmıyor. Burada bir branş adaletsizliği var. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu ataması yapılacak 15 bin sayı İstanbul'un bile öğretmen ihtiyacını karşılamıyor. Şu an İstanbul'da 22 bin civarı ücretli öğretmen var. Bakın, megakent İstanbul'da bile bu kadar ücretli öğretmen varken Türkiye genelini sizler düşünün. Bu mağduriyetin en büyük sebebi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Çünkü Yusuf Tekin kabineye ve Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na doğru bilgi vermiyor. Yaptığı açıklamalarla kamuoyunu yanıltıcı bilgiler paylaşıyor. Bakın, daha birkaç ay önce mülakat mağdurlar arkadaşlarımız için buradaydık. Evet, KPSS'ye giriyorsunuz. 15 bin kişi şu an atama bekliyor ama bu KPSS sıralamasına göre atanacak 15 bin kişi atanamaya da bilir. Neden? Bir mülakat garabeti var. Bakın, geçen sene gördük. 20 bin öğretmen arkadaşımız atanacakken bunların içinden 1600 arkadaşımız kontenjan dışı kaldı. Neden kontenjan dışı kaldığını kimse bilmiyor. Yusuf Tekin bunun açıklamasını yapmıyor. Yusuf Tekin'in tek açıklaması var. Diyor ki biz adam gibi mülakat yaptık. Ama belgeleriyle, mahkeme kararlarıyla bizler açıklama yapıyoruz. Adam gibi mülakat yapılmadı. 1600 mağdur var. Öncelikle şu an 2023 KPSS ile ilgili Mağdur olan 1600 kişiye ek kontenjan verilmeli. Onun dışında 2024 KPSS ile ne kadar ücretli öğretmen çalışıyorsa o kadar atama yapılması gerekmektedir. Milli Eğitim'in bu sorunu bir an önce çözmesi gerekiyor. Çünkü Yusuf Tekin her gün attığı adımla yeni bir mağduriyet yaratıyor. Milli Eğitim'deki Yusuf Tekin'e şunu da söylemek istiyoruz. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yaptığı bu mağduriyetlerle sınıfta kalmıştır. Kendisi Cumhuriyet tarihinin en başarısız Milli Eğitim Bakanı'dır. Bakın burada yüzlerce arkadaşımız mağduriyetini dile getiriyor. Günlerdir gündemde. Yarın da Ankara'da olacaklar. Ve Hürriyetçi Eğitim Sen olarak yarın da orada olacağız. Biz şunu söylüyoruz. 15 bin atamanın sayısını artıralım. İhtiyaca göre, ülke genelindeki ihtiyaca göre, branş ihtiyacına göre acil atama sayısı artsın ve mülakat olmadan KPSS puanına göre atamalar yapılsın. Teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.
Öğretmenler yasta, Yusuf Tekin nerede?
Son olarak İstanbul Şubeleri adına Eğitim İş'ten Altaş Turan Başgönülü söz hakkı veriyor.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarımız, Cumhuriyet'in Öğretmenlerinin Sendikası Eğitim İş ve Cumhuriyet'in Kamu Emekçilerinin Konfederasyonu Birleşik Kamu İş İstanbul İl Örgütümüz adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir eğitim emekçisi olarak evimiz olarak bildiğimiz İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne maalesef son aylarda öğretmenler üzerine, eğitim üzerine, öğrencilerimiz üzerine yapılan adaletsizlikler üzerine sık sık gelip sık sık toplanıyoruz. Mülakat mağdurları için geldik. Geçtiğimiz günlerde liseli öğrencilerimiz öğretmenlerinin haklarını ararken yanlarında olmak için geldik. Bugün de ataması yapılmayan, KPSS'de branş adaletsizliğine maruz bırakılan meslektaşlarımız, öğrencileriyle buluşturulmayan meslektaşlarımız adına buradayız. Evet arkadaşlar, birkaç pankartta görüyorum. Ücretli öğretmen sayısı kadar atama istiyoruz. 68 bin için nöbetteyiz diye. Bu doğru değil. 2002 yılında atama bekleyen öğretmenlerin tamamını göreve başlatma iddiasıyla iktidara gelen iktidar ve her seçim döneminde popülist politikalarla hepsinin atamasını yapacağını söyleyen iktidardan atama bekleyen, kadro bekleyen, öğrencileriyle buluşmayı bekleyen öğretmenlerimizin tamamını doğru eğitim politikalarıyla, göreve başlatmasını talep ediyoruz. Doğru eğitim politikası nedir?
Bugün Bağcılar'da, Esenler'de, Küçükçekmece'de, İstanbul'un dezavantajlı bölgelerinde 60 kişilik sınıflar var. Avrupa standartlarında, eğitim standartlarında bu sınıfları 20-25 kişilik ortalamaya sadece İstanbul'da düşürürsen, sadece İstanbul'da dönüştürürsen, sadece İstanbul'a 200 bin öğretmen gerekiyor. Bunu tüm Türkiye'ye yaydığımızda ise yüz binlerce açıkta olan, ataması yapılmayan öğretmen meslektaşımızın göreve başlatılması gerekmektedir. Doğru eğitim politikalarıyla bu ülke muasır medeniyetler seviyesine çıkacaktır. Ama bugün bakıyoruz, liseliler sokakta öğretmenlerinin hakkını arıyor. Üniversiteliler ülkede demokrasiyi aradığı için, demokrasi mücadelesi yaptığı için zindanlarda mücadele ediyor. Eğitim emekçileri öğrencilerle buluşmak için, öğrencileriyle buluşmak için, atamalarının yapılması için meydanlarda haklarını arıyor. Branş adaletsizliğinin giderilmesini bekliyor. Evet, biz Eğitim İş Sendikası olarak ülkemizin içinde bulunduğu bu fetret devrinin biteceğini biliyor, biteceğini umut ediyor. Beraber mücadele ederek bu fetret devrini bitireceğimizi söylüyor ve kısa çöp uzun çöpten elbette hakkını alacak diyoruz.
Öğretmenler alanda atama bekliyor.
Evet, değerli basın mensupları, bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için tüm arkadaşlarım adına gönülden teşekkür ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Direne direne atanacağız.